Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi 116 milyar lira. Şimdi biz bu bütçeyi kime tahsis edeceğimize karar vereceğiz. Bu bütçeyi hangi ellere emanet edeceğimize karar vereceğiz. Sayın Bakan, bu kararı vermeden önce bugüne kadar cevaplamadığınız, hala cevaplamadığınız bazı sorulara cevap vermemiz lazım. Milletin meclisinin önünde ve milletin önünde. Sayın Başkan, mafyadan her ay 10 bin dolar harçlık alan milletvekili kim? Bunu söyleyeceksiniz. Bunu çıktınız, bir televizyon kanalında ortaya attınız. Ondan sonra savcıya söylemediniz. Meclise söylemediniz. Millete açıklamadınız. Ben bunu söyledim, ortaya attım. Alan alsın diyecek makamda değilsiniz Sayın Bakan. Siz bu işin müştekisi olamazsınız. Eğer açıklamazsanız bu işin ya müfterisi ya da müştereki olursunuz. Onun için açıklamak zorundasınız. Açıklayacaksınız. Sayın Bakan, Sezgin Baran Korkmaz'ın kaçırılmasını devlet kararıdır diye açıkladınız, ifade ettiniz. Bu millet sizin yalanlarınıza alıştı Sayın Bakan. Bu millet sizin yalanlarınıza alıştı. Devletin arkadaşlar, arkadaşlar siz susun. Siz susun. Sayın Bakan, arkadaşlar siz susun. Sayın Bakan, sizin yalanlarınıza bu millet alıştı.
Sayın Bakan, size de söz vereceğim.
Ama bizim yalan söylediğimizi daha duymadı bu millet, duymadı. Evet. Şimdi SBK'nın kaçırılmasında bu devlet kararı Sayın Bakan, devletin en tepesindeki şahsın, yani şahsım hükümetinin başının bu devlet kararındaki yeri, payı, misyonu nedir Sayın Bakan? Bunu açıklayacaksınız. Devletin başındakinin payı bu devlet kararında nedir? Sayın Bakan, bu devlet kararında İrfan Fidan'ı Anayasa Mahkemesi'ne, arkasından Hasan Yılmaz'ı Adalet Bakanı yardımcılığına taşıyan süreç bu devlet kararının mükafatı mı? Bunu milletin önünde hesabını vereceksiniz.
Sayın Bakan, mafya liderine alacakaranlıkta haber gönderip operasyon olacak, benden haber bekle dedin mi? Sayın Bakan, devlet kararı dediğin işte Sezgin Baran Korkmaz'ı devlet kapısına derdest edip alacağının üstüne çöktün mü? Mafya liderine dönüş bileti, Sezgin Baran Korkmaz'a kaçış bileti oldun mu Sayın Bakan?
Sayın Tezcan,
Bitiyor, bitiyor Sayın Başkan.
ifadelerimizde lütfen kaba ve yaralayıcı sözlerden sarf etmeyelim.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, temiz söz söylüyorum Sayın Başkan, ben dikkat ediyorum.
Lütfen.
Sayın Bakan, uyuşturucu baronları gözünü Türkiye'ye dikmiş. Uyuşturucu baronları gözünü Türkiye'ye dikmiş. Türkiye uyuşturucu ticaretinin merkezi olmuş. Çocuklarımız zehir tacirlerinin kurbanı olmuş. İçişleri Bakanı oturmuş, cihatçı teröristlere vatandaşlık vermekle, şehit cenazelerine nifak sokmakla meşgul. Bakanlığınızı yapacaksınız, bakanlığınızı. 15 Temmuz şehitlerinin Beşiktaş terör saldırısı şehitleri için ödenen bağışların üstüne neden yattınız Sayın Bakan? Bunları nasıl, neden ödemediniz? Bu bütçenin üzerine de öyle mi yatacaksınız? Şehit paralarının üstüne yattığınız gibi. Yani hasılı kelam şudur değerli milletvekilleri. Hasılı kelam şudur. Her ne hikmetse herkesin yolu Sayın Bakan'ın önüne uğruyor bir şekilde. Uyuşturucu satan seni ziyaret eder. Pudra şekeri çeken sana uğrar. Thodex vurguncusunun yolu sana düşer. Mezarlık basan seni ziyaret eder. Mafya lideri seni işaret eder. Sayın Bakan, bir tek mazlumların ve masumların yolu sana düşmez. Bu nasıl bakanlık Sayın Bakan? Bu nasıl bakanlık? Biz bu bütçeyi sana emanet etmeyeceğiz, edemeyiz. Teşekkür ediyorum.